Evet arkadaşlar, burası da 5. etap. 5. etap her şey bitmiş arkadaşlar. Çevre düzenlemesi de bitmiş. Hak sahiplerini bekliyor 5. etap. İnşallah en kısa zamanda teslimatı olur. Bir an önce herkes evine kavuşur. Evet, burası da manzarası arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Burası yol güzergahı, çevre yolu. Buradan 5. ve 4. etaba doğru gidiyorsun. Buradan da aşağıya şehir merkezine doğru 9. 8. etaplara doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Son bir iki videoda çekmeyi düşünüyorum. 8. ve 9. etapları. Yanlışım yoksa burası da 6. etap arkadaşlar. Şöyle 6. etabı da çekmiş olayım. Zaten şu an 6. etapta 3 tane evin, 3 dairenin sıvası yapılmış. Bir tanesinin yapılmış, iki tanesinin yapılmamış arkadaşlar. Şu an yapıyorlar. Görüyorum, çalışıyorlar. İnşallah en kısa zamanda o 3 daire de biter. 6. etap da bitmiş olur arkadaşlar. Fazla bir şey kalmadı. Az bir zaman kaldı. Hak sahipleri inşallah evlerine kavuşacaktır. Biliyorum, bir an önce evlerinize kavuşmayı istiyorsunuz. Tabii biraz sabırlı olmak lazım. Çünkü az bir daire yok. Bayağı daireler var. Az değil yani. O nedenle yine de bayağı bir ilerleme var. Bu konuda da devletimizden Allah razı olsun. AFAD'a, ondan sonra Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na, hepsine teşekkür ederiz. Evet. Burası 6. etap. Şöyle aşağıya kadar çekeyim. 6. etabı da.